Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yanımda Melike var arkadaşlar. Şu an inanamıyorum. Ee, biz zaten de D C'den konuştuk Melike ile. Ee, böyle canlı da konuştuk. Yani arkadaş falan olduk arkadaşlar. Şu an burada anaokulu temalı bir video çekeceğiz. Beni seçtiler. Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şu an kendimizi yapacağız arkadaşlar.
Hayırdır?
Çok heyecanlıyım şu anda. Ha, e, <laughs> ağlıyor muyum diye sorarsanız arkadaşlar yok, ağlamıyorum ama hayatımdaki en çok istediğim şey Melike ile oyun oynamaktı arkadaşlar yani. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Ağlayacağım gerçekten ama artık ya. Çünkü gerçekten çok mutluyum. Hayallerimi gerçekleştirdim arkadaşlar. Melike ile oyun oynamak çok istiyordum. Melike kim diye sorarsanız oyun kraliçesi arkadaşlar. Zaten linki bırakacağım. Ee, arkadaşlar şu anda üstümüzü değiştiriyoruz. Melike gerçekten çok güzel bir isim koyacağız arkadaşlar. Şimdi isim koyun diyor. Ben e, benim ismim benim ismim ne olsun arkadaşlar? Şöyle hemen ismimi Melisa koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, ismimi Melisa yaptım. Şirin bir şeyler giymek istiyorum çünkü arkadaşlar yani bebek olacağız yani küçüğüz yani. Şöyle şirin bir şeyler giysem aslında çok mutlu olacağım. Aynen arkadaşlar, şöyle şunu giyiyorum ben. Ben hazırım Melike. Melike şu an nerede, durun. D C, D C'den yazıyorlar galiba şu an arkadaşlar. Ha, oyuna giremiyorlarmış arkadaşlar şu anda. Ben e, sadece oyunda e, biz varız. Çünkü sadece bizi alıyorlar arkadaşlar. Bu arada arkadan e, böyle bağırma sesleri gelirse çok kusura bakmayın. E, çünkü ev ev evdeyim yani, ev ortamı yani herkesi yani <laughs> ne diyebilirim ki? Melike yana oturacağım, dur. Arkadaşlar şu an Melike niye aile isteğini kabul etmiyorsun? Ha, kabul etti <laughs> arkadaşlar. Benimki, ben Melisa'yım, onlar Ayşe. Sen kimsin? Sen ay al gel gel. Ay iki saattir arkadaş şey yapıyor. Hemen hemen hepsini atıyorum arkadaşlık isteği. Herkes Melike ile. Şu an öğretmenimiz var. Şu anda şöyle bakıyorum.
Babaya git demez.
Aynen arkadaşlar. Şimdi e, biraz yüksek sesle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Sesim de gitti zaten. <laughs> Bayağı gitti ses. Aynen. Şu an yanımda Melike var arkadaşlar. Oyun kraliçesi var. Evet arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an videodayız. Galiba sandığıma göre.
Ayşe'ye gönderirsen aklın başına gelir.
Ben göndermem onu. Nereye göndereceğim?
Göndereyim mi sana erkeğe?
Hayır.
He?
Arkadaşlar şimdi hemen şöyle e, Melike'ye ışınlanacağım.
Göndereyim mi sana erkeğe? Gel erkeğe gidiyoruz gel.
Yani arkadaş arkadaşlık isteği falan da attık. Arkadaşız da iyi arkadaş, çok e, yani çok iyi arkadaşlar olmasak da iyi bir arkadaşız yine arkadaşlar. Di, e, mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz e, zaten. Şöyle Melike.
Aşkım tırnağını yapıyorsun ha.
Melike geldim hemen şöyle. Arkadaşlar burada kapıyı kapatacağım. Bekleyin. Melike bir şey yazarsa söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha konuşursam Melike ile e, sizlere de dinleteceğim bir dahakine. Onun Melike ismini Melike yapmış yine. Benim ismim Melisa Eylül. Hı, öğretmen herhalde. Bu da e, Melike. <laughs> From Backpack'te. Arkadaşlar şimdi burada Melike bir şeyler vereceğim. Şöyle. Melike sana bir tane e, hangisinden versem? E, arkadaşlar ona cikcik vereceğim. <laughs> Dalga geçiyormuş gibi. Başlıyoruz yazmış. Melike yanına <laughs> elindekine bakın arkadaşlar. Çok komik oldu. Arkadaşlar şu anda başlıyoruz. Diyor ama bir dakika arkadaşlık isteğimi bir kabul etsen. Çok teşekkür ederim Melike. Melike, Melike kabul etmemiş. Kim kabul etti benim arkadaşlık isteğimi? Onu da bilmiyorum zaten. Şu hemen hemen atacağım. Ee, Family'den. Şöyle Family'den Melike ile zaten aileymişiz. Melike. Videoya başladık herhalde arkadaşlar. O zaman ben videonun sonuna gelmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.